Selam arkadaşlar, yepyeni bir Cafe Land oyununa hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta çekememiştik bu bölümü, yetişememiştik arkadaşlar. İki tane farklı oyun sıkıştırdım araya. O da reklamlardan çıkan oyunlardı biliyorsunuz. Şimdi ama Cafe Land oyunu sevilen bir oyun ve istenilen bir oyun. Yorumlarda da kardeşlerim yazmıştı. Abi Cafe Land'a devam et, bırakma demişti. Ben de tabii ki Cafe Land'a devam edeceğim. Burada biliyorsunuz ki kulübümüzü açmıştık. Hepsine göz atacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like istiyorum arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunumuza geçelim bakalım. Oyna dedik. Cafe Land bakalım kulübün bir üst lige çıktı. Hayda, kulübe katılmışlar. Oyun güncellendi diyor. Tamam, mükemmel, harika. O tamam, güzel, muhteşem teklifler gelmiş. Bilmem ne bir şeyler bir şeyler, siparişlerin yarısı. Bakalım şu an herkes aç arkadaşlar. Yeni yeni şeyler gelmiş. Bakamamıştık. Tamam, bunu hemen tümünü servis et diyorum. Bakalım şunlar bir tezgaha gelsin arkadaşlar. Para gelmiş buraya. Ödül kazanmak için reklam. Hayır hayır, reklam istemek istemiyorum. Arkadaşlar şurayı bir temizleyelim. Buraları temiz bir şekilde hemen buradan dolduralım arkadaşlar. Şarj edelim. Gördüğünüz gibi bu ünitelerimizde Coca-Cola ve kahve makinesini de şarj ettik ve burada yemek hazırlamamız gerekiyor. Hızlıca. Bakalım bizden ne istiyordu? Görev vardı arkadaşlar. Görevlere gidelim. Bakalım. Oyda güzel. Bunları topladık. Sos malzemeleri topla. Çok güzel. Ziyaret esnası yerleri temizle. Tamam, ziyaret edeceğiz birazdan arkadaşlar. Bakalım ne istiyor? Vişne cupcake pişir ve servis et. Tavuklu şnitzel istiyor arkadaşlar. Başka ızgara kedi balığı pişir. Bakalım şimdi vişneli cupcake. Bakalım nasıl, hızlı mı oluyor vişneli cupcake arkadaşlar? 30 dakika. Tamam dursun. Ben ama tabii ki başka bir şey daha pişireceğim arkadaşlar. Burada sadece cupcake de olmaz. Millet aç kalacak. Ucuz bir şey pişirmek istiyorum arkadaşlar. Ne? 3 dakikada oluyormuş arkadaşlar. Mesela bu neymiş bu? Patates tabağı. Oydo, canımız çekti. Patates tabağı 3 dakikada oluyorsa hemen pişir patates tabağını. Hemen başka ne pişirelim arkadaşlar? Sos tabağı var 15 dakikada. 1 dakikada kumpir oluyormuş. Oydo kumpir arkadaşlar. Kumpiri de pişir. Hemen kumpir pişiririz arkadaşlar. Ocağımız bir tane boş kaldı. Başka ne pişirelim arkadaşlar? Burada ne varmış bakalım. Oo, ballı krep biliyorsunuz ki hızlı oluyor arkadaşlar. Ballı krep pişirebiliriz. Başka ne var burada pişireceğimiz? Tiramisu 3 saat diyor arkadaşlar. Bayağı bir uzun süre. Havuç salatası 5 dakika. 5 dakika mantarlı omlet. Bakalım burada başka tavuk şinitsel var. Bu da çok güzel. Tavuk şinitsel de olsun mu arkadaşlar? 15 dakikada. Bu da görevdi. Tavuk şinitseli de pişirelim. Güzel. Pişirelim. Bunlar ne varmış burada? Penne arrabbiata. Oyda 76 tane varmış. Çok fazla zaten var. Bu bize yeter zaten oyun başı. Bakalım görünmez kek varmış. Aa, bir de hoş geldin pastasını servis edelim. Servis et. Tamam, görünmez keki de servis edelim. Arkadaşlar tezgahımız boş kalmasın. Hemen buradan temizliyorum. Paraları topluyorum arkadaşlar. Memnuniyeti tabi arttırmak gerekiyor. Müşteriler oh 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 temizleyelim. Pislenmiş her taraf ya. Her yerden pislik akıyor ve biz de buradan hemen temizlememiz gerekiyor kafemizi arkadaşlar. Güzel. Yeni arkadaşlar katılmış mı kulübe, ona göz atacağız. Bakmadım. Bakalım. Oyda Yine arkadaşlar gelmiş. Güzel. Goncalı Hasan Usta 2 gün önce Arda gelmiş ve gitmiş. Arda tekrar gelmiş. <laughs> Sesh Point kulüpten ayrıldı demiş. Merve Kafe kulübe katıldı demiş arkadaşlar burada. Güzel. Başka kulübe giren var mı? Bilmiyorum. Bakalım görevlere bir bakalım arkadaşlar. Burada da görevlerde de yapabilirmişik. Kulüpte arkadaşlar üyelere bakalım şimdi arkadaşlar. Oo, bayağı bir gelen var mı? Pera bizim kulüp üyemiz dolmuş bile arkadaşlar. <laughs> Mükemmel. Aga be, işte bu. Devam ki ben bir anda girdiğimde baktığımda biliyorsunuz ki oyun dışına bakmıyorum. Hemen üyelerimi saymak istiyorum. Kulüpteki üyelerimi. Pera, Yadem, benim kafem Ceren, Nisa Kafeu, Ömer Alparslan, Ahmet Et, Nigar, Ahmet Et de güzelmiş ha. Nusret gibi. <laughs> Nigar, White, Sevgis Kafe, Aşk ile Y, Ecem Su, Betüş Kafe, Elif'in Kafesi, Çalışan Kafe, Arda, İlbah, 56 numara, Ayaklar, Goncalı Hasan Usta, Elis Kafe, Emrullah kardeşim burada, benim kafem, Pluto, J.O, Aşk ile Eye, Çikolata Kafe, 1985, Merve Kafe, benim kafem, Harley Quinn Kafe arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler ediyorum. Benim burada kulübüme katıldığınız için mükemmel arkadaşlar. Ömer Alparslan yardım istemiş. Hemen yardım edelim burayı kardeşlerime. Tamam. Tamam, bu oyun beğenildiyse devamı edilecektir. Buradan hemen kabul ediyoruz. İşte hediyeler harika. Biz de hediye gönderebiliyoruz mu kardeşlerimize? Mükemmel. Buradan kardeşlerimiz bize hediyeler göndermiş arkadaşlar. Bunları hemen toplayalım. Hediyeleri kabul ediyoruz tabii ki. <laughs> Çok güzel. Özel eşyalar dükkan mükemmel. Hepsini aldık zaten. Liglere baktığımızda birinci sıraya çıkmak isteriz tabii ki. Bunları da ileriki zamanda bakacağız. Katılan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlık isteklerine bakalım şimdi burada. Bunlar bana istek atmamış mı? Bunu çok anlayamadım. Bakalım. Bunlar bizim arkadaşlarımız değil mi? Benim kafemi görmüştük. Bakalım yanlış kişileri de eklemeyelim arkadaşlar. Benim tabii ki kulüpte olan arkadaşlarımızı da eklemek isterim. Bu arkadaşlarımızı da ekleyelim arkadaşlar tabii ki. Tabii ki siz de beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burada güzel bir şekilde arkadaş olabiliriz. Neyse tabii ki siz atın arkadaşlar. Ben burada çok fazla kişi olduğu için atamıyorum. Yerler kirlenmiş yine. Hemen servis ettik arkadaşlar. Bir tane bunu hemen dolaba at ya. Buradan kumpir istiyorum. Kumpiri de servis et. Hemen bunu temizle kardeşim. Hemen tertemiz olsun. Güzel şekilde. İşte tezgahımız da burada. Hemen paraları cukkalıyoruz arkadaşlar. Güzel şekilde aldık paraları da. Bakalım burada ne varmış? Bir şey burada gösteriyor. Burada yine sos mu yapacağız arkadaşlar? Sos yapma butonu var burada biliyorsunuz ki. Haydi bakalım bunu da bir oynayalım. Bu da çok güzeldi. Nerede oynayacağız? Enerji. Enerjimiz yok ki. Enerji ekle diyor. Ha tamam, buradan basıyormuş arkadaşlar. Tamam, devam. Buradan cookie açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Oreo var doğrusu arkadaşlar. Oraya hemen buradan şak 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 hepsini atalım böyle. Ondan sonra buradan sos yapacağız arkadaşlar. Sos önemli. Tamam bak burada sos çıktı bir tane. Hemen buradan basıyorum, bakın çikolatalar geldi. Çikolataları birleştirin arkadaşlar. Çikolatalar önemli. Çikolatalar birleştirdik. Kahveleri de birleştirdik. Oraya var bir tane burada. Orayı birleştirdik. Bu da çok güzel olmuş. Bir tane daha sos geldi buraya arkadaşlar. Oreo'lu sos. Soslarımız iki tane hazır burada arkadaşlar. Tekrardan ekliyorum. Böğürtlenli bir şey geldi arkadaşlar. Böğürtlenli sos. Aa, Donmuş bu. Tamam, bu donmuşu alalım arkadaşlar buradan. Hemen buradan bununla kombin edelim. Bir tane daha böğürtlenli sos geldi burada. Kalsın bunlar. Hemen çilekli açtım burada. Çilekli bir tane daha lazım olabilir arkadaşlar. Çilekli gelsin buraya. İki tane çilekli buradan. Bir tane çilekli yaptım. Bakın pastamız oldu. Gördünüz mü? Servis. Mükemmel şekilde. Gördünüz mü bunu? Göremiyorsunuz muhtemelen. Şurayı mı alsak? Facecam'i şimdilik şurayı bir yere koyacağım arkadaşlar. Siz de görün. Burada hemen servis açıldı. Bir tane pasta yaptık. Hemen servis et diyorum. Güzel. Bunu da tamamlamamız gerekiyor. Hemen buradan bastım. Yine böğürtlenleri açalım arkadaşlar. Böğürtlen sosu yapacağız tekrardan bir tane. Hemen buradan oynuyoruz arkadaşlar. Sos yapmak da keyifliymiş gerçekten. Çikolatalı yapmadık. Oreo'lu lazım bize. Oreo'lu sos elimizde vardı. Oreo bir tane daha yapacağız böyle arkadaşlar. Oreo gelirse hemen basacağım. Bakın donmuş geliyor bunlar ya. Neden donmuş geliyor? Çilek sosu bayağı bir oldu elimizde ya. <laughs> Çilek sosu. Hemen buradan çilekleri birleştir. Bir tane daha çilek sosu elde ettik arkadaşlar. Şimdi basalım. Enerjimiz burada tükenecek ama şimdi elimizden gene yapacağız. Şimdi Oreo. Tamam. Oreo da yaptık arkadaşlar. Servis edelim bakalım. Güzel. Bir tane daha çilekli pasta geldi. Çilekli pastayı hemen yapalım arkadaşlar. Çilek. Bir tane daha çilek gelmesi lazım. Bakalım. Bu da çok ara oyun. Güzel bir oyun arkadaşlar. Ara oyunlarda onları seviyorum. Hemen Birdland. Birdland. Oydo güzel. Bunu da servis ettim. Güzel, mükemmel. Oreo bir tane daha geldi. Hepsini geliyor. Limon. Limonları toplayalım arkadaşlar. Bunlar ne? Para. Para. O parayı da toplayabiliyorsun. Çok güzel. <laughs> Paralayı çoklayabiliyoruz mu? Enerjiyi de toplayabiliyoruz. Tamam. Enerjiyi de çoklayabiliyoruz arkadaşlar. Limonları aldım. Limonlu sos geldi elimize bir tane. Çikolata. Çikolata vardı elimizde. Çikolatayla böyle bir tane çikolatalı sos oldu. Güzel. Hemen ekliyorum hepsini arkadaşlar. Portakal sos olacak elimizde. Enerjimiz kaldı mı? Tamam, fullledim hepsini. Bakalım şimdi çikolata sos, bir tane daha çikolata olması lazım. İki tane çikolata sosunla birlikte birleştirdik mi? İşte bir tane çikolata sos oldu. Nerede çikolatalı pasta? Tamam, bir tane çikolata pasta elimizde dursun arkadaşlar. Bakıyoruz Oreo'ları hemen çiftleştiriyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı zaten süresi de hemen o da bitecek. Şimdi bunları hemen yapalım arkadaşlar. Doldurduk. Çikolataları aldık. Keşke buzlarla birlikte yapsaydık ya. Bak bunu unutuyoruz bazen. Buzlama yapmamız lazım. Tamam, çikolatamız var. Bakın elimize veriyoruz. Bakın elma da geldi arkadaşlar. Şimdi böğürtlen de aldım burada. Bir tane daha böğürtlen, bir tane daha böğürtlenli sos yaptık. Bakalım şimdi böğürtlenler çok fazla. Böğürtlenleri toplayacağım şuraya arkadaşlar. Böğürtleni de buraya aldım. İki tane daha. Şimdi bir tane böğürtlenli pasta elimizde olsun. Çilek var elimizde. Çilek, çilek, çilekli sos yaparız hemen. Buradan çilek. İki tane çilek aldık böyle. Tamam. Çilekli sos dursun elimizde. Bir tane daha çilek var burada. Tamam, bunları da böyle yaptık mı? Bir tane çilekli pasta olsun elimizde arkadaşlar. Hemen servis edebiliriz buradan güzel bir şekilde. Çikolatayı da servis edebiliriz. O da hazırdı. Oy oy oy, üstüne üstelik hepsi hazırmış arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Devam. Doldur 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 doldur. Bitene kadar az kaldı ama ben tabii ki tamamlamak istiyorum hemen hızlıca. Limonlar vardı elimizde, sanki onları verdik mi? Vermişik arkadaşlar. Buradan o süt, elma falan filan da geldi arkadaşlar. Elmaları toplayalım bakalım. Elmadan ne çıkacak? Elma olacak mı? Elma yeterli yok elimde sanki arkadaşlar. Çilekleri toplayabiliriz yine. Burada limonlar var. Limonlar neredeydi? Limonlar buradaydı. İki tane limonlu servis et hemen hızlı bir şekilde, gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar da çok güzel oluyor. Devam. Limon buradan açabiliriz. Bakalım.
Doldur doldur doldur. Oraya var mı? Oraya burada var. İki tane oraya buraya yerleştirdik mi? Bir tane de pasta yapabiliriz. Çok güzel. Evet, çikolataları buradan aldık. Kahve de vardı. Kahveleri buradan birleştirdik arkadaşlar. Kahveli kek yapabilirdik. Sosu devam buradan ettirebiliriz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bir tane daha buradan birleştirelim. Bir tane daha pasta yaptık. Gördüğünüz gibi buradan da sos yapabilirsiniz. Ben şu an tamamlamayacağım. Şu an kalsın arkadaşlar elimde. Hemen diğer yerlere gitmek istiyorum. Çünkü burada temizlememiz gereken yerler var. Buradan da arkadaşlarımızı da tabii ki biraz ziyaret etmek isterim arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca basıyorum. Güzel. Yemeklerimiz şu an hazır. Kafemiz güzel çalışıyor. Burada neler varmış? Tamam. Bunu sos malzemeleri yaptık. Vişneli cupcake pişiyor sanırsam, bunlar daha pişmedi arkadaşlar. Aa, pişmiş mi? Güzel. Hemen pişir. Aa, daha 6 para vermemiz gerekiyor. Daha 19 dakikası varmış arkadaşlar. Pişirmeyelim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kalsın. Burada 8 enerjimiz dursun. Bizim paramız 401 arkadaşlar. 401 para var. Şimdi ben burasını genişletirsem ne kadar genişletiyorum? Oydo, çok fazla. 300 vermem arkadaşlar buna. Yoksa paramız biter. Şu anki kafemiz güzel duruyor bence. Şimdi ben buradan hemen arkadaşlara da gitmek isterim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlarımız mevcuttu. Bir Emrullah'ı ziyaret edelim arkadaşlar. Aa, buradan hediye gönderiyoruz. Emrullah'a hediye gönder. Benim dünyama hediye gönder. Bunlara hediye gönder. Benim kafem arkadaşlar. Bunlar benim arkadaşlarım da sanırsam arkadaşlar. Bunlara hemen hediyemi atıyorum. Emrullah'ı bir ziyaret edelim. Diğer arkadaşlarımızı da başka bir videoda ziyaret ederiz. Bakalım Emrullah neler yapmış arkadaşlar. Görmek isterim. Oydo, güzel. Emrullah'a bir kere daha gelmiştik. Hemen buradan Emrullah'ın temizlemesini yapıyorum arkadaşlar. Yardım edelim kardeşimize. Buradan da paralarını biraz cukkalamış olabilirim kardeşim. <laughs> Güzel, Emrullah burada. Hemen buradan devam ediyorum. Hemen kulüpten bir arkadaşımızı da ziyaret edelim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, şimdi üyelere bastığımızda burada gördüğünüz gibi bizim kulübümüzde çok güzel arkadaşımız var. Seviyeleri de burada. Mesela Pera, bu Pera arkadaşımız 238. seviyede, hemen ziyaret ediyorum. 238. seviye arkadaşlar, gerçekten büyük bir seviye. Bakalım şimdi arkadaşlar nasıl bir kafe karşımıza çıkacak, ben de merak ediyorum. Haydi bakalım, kafe landımız açılıyor. Şu an beklemekte. Bu ne be? Bu ne arkadaşlar? Ogo be! Nasıl bir kafe bu arkadaşlar? 10 numara 5 yıldız, gerçekten her tarafı doldurmuş. Buraları da açmış ya. Bu nasıl bir kafe? Mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim kulübümüzde kendisi şu an ve işte çok güzel bir seviyeye ulaşmış ve her şey otomatik olarak ilerliyor. Kafesini de doldurmuş. Helal olsun sana Kafe Land'da çok güzel bir iş başarmış. Mükemmel diyorum. Selamımızı söylüyoruz kardeşimize. Eyvallah kardeşim, kulübümüzde de katıldı. Bakalım arkadaşlar, böyle devam ederse tabii ki Cafeland oyunu çok fazla gelecektir. Tabii ki siz de takip edin diyorum arkadaşlar. Bu videoya sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum. Yapıştırın diyorum. Bir başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.